Değerli dostlarım ve takipçilerim, bugün e, sizlere e, Tolga Hocam'ın başkanlığını yaptığı jimnastik e, okulundan bahsetmek istiyorum. E, Kocaeli Jimnastik Kulübü. Hocam Ko- Kocaeli Jimnastik Kulübü olarak geçiyor değil mi burası?
Aynen, aynen.
Evet. Kocaeli Jimnastik Kulübü olur.
Jimnastik Akademi.
Heh, Kocaeli Jimnastik Akademi olarak burası geçiyor. Ee, görüyorsunuz e, çocukların çalışmalarını. Bak, evet, son derece e, güzel bir çalışmalara imza atılıyor. Evet, Kocaeli Jimnastik Akademisi olarak müthiş bir çalışmalar şu an yapılıyor. Burada geleceğin e, olimpiyat, dünya, Avrupa şampiyonları inşallah yetişecek. Evet, hocalarımızı da görüyorsunuz, müthiş bir özveriyle çalışıyorlar. Ee, gördüğünüz gibi e, kulüp e, olarak hocalarımız da olağanüstü derecede özveriyle çalışıyorlar. Evet, bak, evet. Evet, geleceğin olimpiyat ve e, Avrupa Dünya Şampiyonu sporcularımız inşallah bu salonda e, bu antrenörlerimizin e, rehberliğinde, eşliğinde güzel bir sporcular burada e, olacak. Evet, e, gördüğümüz gibi gençlerin çalışmalarına son sürat devam ediyor. Antrenörler de müthiş bir özveriyle çalışıyorlar. Kocaeli Jimnastik Akademi olarak burası hemen Makine Kimya Enstitüsü'nün yanında. Merkezi bir konumda. Hemen e, Basket Spor Salonu'nun yanı diyebiliriz. Buraya ulaşım da oldukça kolay. Velilerin son derece e, rahatlıkla öğrencilerini buraya getirebilirler. Evet, görüyorsunuz işte ufak bir minik. Bak, miniklerin çalışması burada. İnşallah buradan ileriye doğru Avrupa Dünya Olimpiyat şampiyonları inşallah bu burada yetişecekler. Görüyorsunuz ki bu işin mutfağı burası. Başarının e, mutfağı burası. Evet, miniklerimizi görüyoruz. Çok güzel bir çalışma içerisindeler. Evet, Kocaeli Jimnastik Akademisi olarak e, burası Tolga Hocam'ın başkanlığında koordinasyonuyla bu çalışmalar yürütülüyor. Evet, bak görüyorsunuz. Tolga Hocam da bizzat sporcuları kendisi bizzat teke tek ilgileniyor.